Selamlar arkadaşlar, ben Ananas Adam ve bugün Roblox'ta sivrisinek oluyoruz. Evet, yanlış duymadınız, ne örümcek oluyorum ne kartal oluyorum, bir sivrisinek oluyorum. Hem de baş belası kaşındıran bir sivrisinek. Tek görevimiz var, o da şu: uç, kaç, ısır ve tekrar kaç. <laughs> Arkadaşlar bugün bu oyunda sivrisinek oluyoruz ve insanlara baş belası oluyoruz. Hızlı bir şekilde şu çarkı çevirelim arkadaşlar. Beleş hediyelerimizi alalım, ondan sonra insanları ısırmaya başlayacağız. Tamam. iki yüz elli bilmem ne bir şeyler aldık arkadaşlar, önemli değil. Tamam, güzel. Pet falan var mı bilmiyorum. Hızlı bir şekilde oyuna geçmek istiyorum. Bir an önce sivrisinek olmak istiyorum derken arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sivrisinek olduk ve havadaki kanları topluyoruz arkadaşlar. Bakın ne yapıyoruz? Aa, dur bir saniye. Arkadaşlar ilk önce e, birisini bulmamız lazım kan biriktirmemiz için. Gördüğünüz gibi aşağıda birisi var ve onu şimdi tam kafasından ısıracağım. Oo! Anam arkadaşlar yapıştım, gözüne yapıştım vallahi, gözünün gözyaşlarını emiyorum. Aha vallahi fullendik arkadaşlar ama bir tane vurdu bize, neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi şöyle uça uça kaçacağız. Kaç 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 kaç. Ondan sonra şuraya gideceğiz galiba. Bir saniye, bizim şimdi canımız fullendi. Arka, aşağıdaki bütün kanlar fullendi. Şuradaki kana gidelim ve sanırım bunu dolduracağız arkadaşlar. Şöyle, aha vallahi doldurduk arkadaşlar ve para kazandık. Bütün kanlarımız gitti ama arkadaşlar şuraya bakın ya. Burada kocaman bir e, affedersiniz kaka parçası var arkadaşlar, bu ne ya? Biz sivrisineğiz, sıkıntı yok. Bizim bu kakayla falan işimiz yok arkadaşlar. Şimdi gideceğiz. Ee, şuradan bir saniye elimizi yüzümüzü yıkayalım ya arkadaşlar. Sivrisineğiz ama o kadar da pis değiliz yani. İnsandan sivrisinek olduk biz. Doğuştan sivrisinek değiliz. Arkadaşlar şu şey neymiş? Yangın söndürme aleti, bilmiyorum. Görevimizi tamamlamamız lazım arkadaşlar ilk önce. Aha, aha vallahi geldi, vallahi geldi. Şöyle hızlı bir şekilde şimdi emelim. Aha vallahi yere düştü arkadaşlar, yere düştü. <laughs> Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ee, kazandık galiba. Evet, kazanmışız. Win yazdı. Oyun birazcık kısa sürdü ama hızlı bir şekilde bir dahaki oyuna gireceğiz. Ve belki ben de bir insan olurum arkadaşlar. Sivrisinek bana saldırır ya. Sivrisineklerden de nefret ederim. Ama sivrisinek olmak gayet heyecanlı ve eğlenceli. Şimdi bir saniye, para birikti. Parayla bir şeyler alabiliriz bence. Aa, burada arkadaşlar sivrisineklere vurmamız için böyle aletler, edevatlar falan var. Oha, yeni sivrisinekler de alabiliyoruz. Korkunç sivrisinekler var arkadaşlar burada. Mesela şunu alabiliyor muyum? iki yüz elli para istiyor. Aha, yeni bir melek sivrisinek oldum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi hızlı bir şekilde oyuna girelim arkadaşlar. Haritayı oylamamız lazım. Arkadaşlar okulda bir sivrisinek mi olalım? Yoksa e, tarlada bir sivrisinek mi olalım? Yoksa piknikte mi? Bence piknikte olalım arkadaşlar, bu güzel. Aa, beş saniye içinde başlıyor arkadaşlar. Aa, insan seçiyorlar, insan seçiyorlar.
Ve belki aha Nihat arkadaşlar. <laughs> Nihat insan oldu. <laughs> Ve Nihat'ı ısıracağız. Nihat benim takipçim. Hadi bakalım Nihat kardeş, benden kaçabileceğim mi? Anam arkadaşlar elinde kocaman bir sopa var vallahi. <laughs> Bir saniye bir saniye oğlum bak bana vurma. Sadece beni hedefleme, tamam mı? Şöyle bir ısıralım, Nihat'ın kolundan ısırdım. <laughs> Oh vallahi Nihat'ın kanı da güzelmiş arkadaşlar. Oh doydum. Doydum anam. Vallahi vurdu bir tane arkadaşlar. Kafamıza yedik sopayı, neyse sıkıntı yok. Şunu bir dolduralım. Anam. Oh doldurduk vallahi aldık paramızı. Şimdi Nihat'ı tekrar ısıracağım. Anam arkadaşlar yangın, yangın tüpüyle müdahale ediyor. Sivrisineğiz de yani arkadaşlar, sivrisineğe de bu kadar yapılmaz ya. Oh şimdi diğer kolunu ısırıyorum arkadaşlar. Oh oh. <laughs> Hemen şimdi gideceğim şuradaki e, şeyi dolduracağım bir saniye. Şurada yan odada bir tane daha varmış arkadaşlar. Onu da dolduralım. Ana burası laboratuvar mı lan? Anlamadım. Arkadaşlar hemen şöyle oh. Arkadaşlar bir şey diyeceğim, biz okulu mu seçmiştik ya? Okulu seçtik ama okulu seçmedik ama sanırım okulu seçtiler. Nihat'cığım neredesin? Taze kan lazım, taze kan lazım. Arkadaşlar biz de sinek değiliz, vampiriz sanki ya. Baksanıza o kadar çok emiyoruz ki. <laughs> Oh yine doldurduk kanları. Bu sefer de şimdi gideceğim. Ee, şuradaki şeyi alacağım. Oo, doldurduk kanları. Nihat'cığım gel buraya, gel buraya. Şimdi o senin minik kafandan ısıracağım. <laughs> Anam arkadaşlar Nihat bizi yumurtaya çevirdi. Ana arkadaşlar yumurta olduk vallahi, yumurta olduk, kurtarın beni. Bir saniye, heh tamam, Q'ya basınca sanırım kurtuluyoruz. Arkadaşlar bu sefer kaçamayacak, bu sefer kaçamayacak. Isıracağım, ısıracağım, ısıracağım. Ve evet yapıştık. Nihat'ın gövdesine yapıştık bu sefer. <laughs> Arkadaşlar öldürdü Nihat beni. Neyse tamam, birazdan doğacağız galiba. üç, iki, bir, sıfır. Evet tamam, geri geldim, geri geldim. Vurma bu sefer, bu sefer vurma sakin. Aa fullmüşüm arkadaşlar. Kan depolarını fulllemişim, doldurmuşum. Şimdi tekrar şurayı dolduralım. Oo yine para kazandık. Nihat'cığım buraya gel. Oo bacağından ısıracağım bu sefer, bacağından. <laughs> Arkadaşlar biz de vallahi leş gibi bir sivrisineğiz ha. Bir şey diyeceğim, ben melek sivrisinek almıştım ama sanırım takmayı unuttum. O yüzden ee, dandik sivrisineğiz şu anda. Bir şey diyeceğim, şurada bir şey var, oraya girebiliyoruz mu? Şöyle yakınlaşsak. Aa vallahi girdim arkadaşlar, buradan dışarı çıkabiliyormuşuz. Ama niye dışarı çıktığımı bilmiyorum. Burada birazcık seksek mi oynasam ya da basketbol potasına kendimi basket olarak mı atsam arkadaşlar? Bakın şimdi. Kendimi sinek olarak basket atıyorum, bakın hop. <laughs> Arkadaşlar şuradan tekrar içeriye girelim. Hop Nihat'cığım. Şurayı bir dolduralım arkadaşlar. Ondan sonra Nihat'ı ee, sömürmeye devam edebiliriz. Arkadaşlar nerede bu ya? Nerede bu ya? Saklandı mı bizden Nihat? Aha burada. Vallahi burada arkadaşlar. Diğer sineklerle baş etmeye çalışıyor ama baş edemez. <laughs> Aha vurdu kafama. Utanmıyor musun abine vurmaya? Arkadaşlar ana bir tane daha vurdu. Vallahi bir tane daha vurdu. Arkadaşlar devamlı bana vuruyor. Tamam sıkıntı yok. Tam böyle kafasına vuracağım. Kafasına kafasına kafasına. Hoppa. <laughs> Nyam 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 nyam. Vallahi sabah kahvaltı yapmamıştım, iyi geldi. Lan vurma kardeşim ya vallahi. Neyse beş saniye sonra yeniden dirileceğiz. Görevimizi tamamlamak üzereyiz. Şurayı birazcık daha dolduralım. Oh! Kardeşim gel buraya. Abinden kaçma. Gel buraya. <laughs> Hop. Arkadaşlar tam emiyordum, yine vurdu ya. Ben de insan olmak istiyorum. Sanırım insan olmak epey eğlenceli. Böyle sineklere vurmak istiyorum. Aha bingo yazdı ekranda. Kazandık mı? Kaz kaybettik mi bilmiyorum. Şurayı hemen doldurayım. Arkadaşlar kazandık. Gördüğünüz gibi <laughs> Nihat'ı yere yatırdık. Ve iki level oldum galiba arkadaşlar. Bu arada sinekleri şöyle takabiliyoruz mu ya? Bir saniye arkadaşlar, sineği takmayı unutmayalım ya. Ödüllerimizi falan topluyoruz. Tamam sıkıntı yok. Arkadaşlar sineği taktım. Artık yeni sineğimiz var. Human, human özellikleri varmış. Aa, Grandpa olabiliyormuş. <laughs> Dede olabiliyoruz, zombi olabiliyoruz. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Ben bu sefer kararlıyım, kesinlikle insan olacağım arkadaşlar. Aa, bir şey diyeceğim. Arkadaşlar yine sinek olduk ama bu sefer melek sineğiz gördüğünüz gibi. Nerede nerede nerede? Kanını emeceğimiz insanlar nerede? Arkadaşlar sivrisinek olunca şarkı yeteneklerim anca bu kadar oluyor. Gel bakayım kardeşim, gel bakayım kardeşim. Aha bu da Nihat'a benziyor ama Nihat'ın beyaz versiyonu. Kardeşim ya yumurta oldum. Bir sonraki bölümde omlet olacağım muhtemelen ya. Bu arada Q'ya bastığımızda arkadaşlar böyle ileriye doğru hızlı bir şekilde uçabiliyoruz. Dash özelliğini kullanabiliyoruz. Gel bakalım buraya. Hop şöyle bir emelim seni. <laughs> Evet. Nem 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 nem. Ne kadar da masum bir sivrisineğim değil mi arkadaşlar? Şöyle doldur abi. Oh nerede? Arkadaşlar tuvaletin içinde kaka var. Şöyle tuvaletin içine girebiliyoruz mu? Niye bunu denedim bilmiyorum ama tuvaletin içine giremiyoruz. Tamam sıkıntı yok. Gel bakalım buraya insancık kardeş. Birazcık ısıralım sen. Arkadaşlar bu insan profesyonel çıktı ya. Baksanıza. Hemen bizi yumurtaya çeviriyor. Bir saniye. Şöyle bacaklarına doğru gidelim. Bize vuramasın. Taktiği buldum arkadaşlar. Bacaklarından ısırıyoruz. Arkadaşlar sinekler benim hep yazın kolumu falan ısırıyor. Sizin daha çok nereniz ısırıyor ya? Kolum kaşınıyor devamlı. Oyun oynarken devamlı kolumu kaşıyorum ve o oyunlarında kolumu kaşıdığım için düşüyorum. Şimdi bir saniye görevimizi yapalım arkadaşlar. Ağlamanın sırası değil. Oh. Hop şöyle bir hızlı bir şekilde hop gidelim. Ve tam kafasından ısıracağım bu sefer. Evet evet evet. evet. Arkadaşlar ya. Bu adam sinek avlama prosu olmuş ya. Hop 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 hop. Şöyle etrafında dönüyoruz ve şaşırtıyoruz onu. Sırtını ısırıyorum. Tekrar görevimizi yapalım. Keşke ananas şeklinde de sinek olsa arkadaşlar. Çok eğlenceli olurdu. İnsan kardeşe şöyle merdivenin altından gizli böyle sinsice yaklaşalım arkadaşlar. Aynı bir sivrisinek gibi davranalım. Bir saniye, bizim kanımız zaten dolmuş.
Tamam, sersemledik, sıkıntı yok. Şu kanı tekrar bir teslim edelim. Hop. Nam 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 nam. <laughs> Aha, çok hızlı fullendik arkadaşlar. Bu sivrisinek çok hızlı bir şekilde fulluyor kendini. Bir şey diyeceğim, buraya sıkıştım. Heh, tamam. Demek ki sivrisinekler güçlendikçe daha hızlı bir şekilde kan emebiliyor. Acaba başka bir sivrisineği ısırabiliyoruz mu? Mesela ben Nihat'ı ısırabiliyor mu? <laughs> Hayır tabii ki. Hop. Arkadaşlar <laughs> sivrisineğim ama bir sivrisineğe de bu kadar kötü davranılmaz ya. Ne var ya şurada iki gram nasiplensek, bir kan emsek, bir ağzımızın tadı yerine gelse yani. Çok bu ya. Tamam bekle. Bunu sen istedin. Şimdi senin tam kafanı, ensenin, ensenin kökünü ısıracağım arkadaşlar. Bak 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 bak. Hop hop işte böyle işte. Arkadaşlar bu insan gerçekten çok sinir bozucu. Şimdi sinekleri birazcık anladım. Biz onlara böyle karşı koydukça daha da sinirleniyorlar ve daha da fazla böyle ısırmak istiyorlar. O yüzden sineklere çok karşı koymayacağım bundan sonra. Hop gel bakalım buraya, gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Şöyle ensenden ısıracağım. Aha vallahi ensesinden ısırıyorum arkadaşlar, bakın. <laughs> Oo karnım doydu. Tamam kardeşim, gidiyorum gidiyorum. Sa Arkadaşlar havaya fırlattı bizi ya. Nem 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 nem. Kardeş seni var ya lavabonun içine atarım insancık. Aha vallahi lavabonun içine girdi. Lavabonun içinde de kaka var. İyi, iğrenç. Bu adamın şimdi kanı pislendi mi acaba? Oh yine doldurdum. Arkadaşlar bitmek üzere. Çok az kaldı. Çok çok az kaldı. Birazdan bayıltıyoruz insancığı. Gel bakalım buraya. Ne yapıyorsun oğlum sen yükseklerde? Arkadaşlar çamaşır makinesinin üstüne çıktı minik insan. Şimdi onu tekrar ensesinden ısıracağım. Hop. Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bir sonraki el ben insan olmak istiyorum ya. İnsan olmak çok eğlenceli duruyor. Oh. Arkadaşlar ters bir şekilde kanını emiyorum insancığın, görüyorsunuz. Evet. Depolarımızı fullledik. Ve görevi tamamlıyoruz. Bitti mi? Arkadaşlar bitmek üzere, çok az kaldı. Epey bir para kastım bir de. Ve arkadaşlar sivrisinekler olarak kazandık. Gördüğünüz gibi üç level oldum galiba. Bu sefer kesinlikle ben insan olmalıyım ya. Arkadaşlar bana bir yardım edin, dua edin insan olayım ya. Şimdi şöyle sinekleri bir kontrol edelim. Oha, beş yüz gold alınıyormuş. Başka şeyler var mı bilmiyorum. Grandpa şu bu, neyse arkadaşlar hiç önemli değil, bir saniye. Arkadaşlar şimdi haritayı seçelim. Abi sinek olmak nasıl bir histi? Kardeşim sinek olmak aynı sinek gibi bir histi. <laughs> Bu sefer açık alanı seçin abi lütfen. Açık alan, açık alan, açık alan. Ve umarım bu sefer insan ben olurum. Nihat ne diyorsun oğlum? Sivrisinek gibi vızlamaya mı başladın? Sivrisinek gibi mi konuşmaya başladın? <laughs> Arkadaşlar ya ben yine insan olamadım ya. Neyse bizim kaderimizde sivrisinek olmak varmış ve bizim istediğimiz harita geldi arkadaşlar bu sefer, baksanıza. Oğlum bir saniye hareket edemiyorum lan, ne oldu, baga mı girdik? Arkadaşlar baga girdik ve İstediğimiz haritada başladık arkadaşlar. Adamın kafasını ısıracağım şimdi. Evet, kafasının içine girdim resmen, gözükmüyorum bile. <laughs> Dragon kardeş. Ejderha kanı da güzelmiş he, lezzetliymiş. Arkadaşlar ben bu haritayı çok sevdim. Keşke hep bu haritada oynasak. Baksanıza mısırlar falan var burada. Gayet temiz hava. Bu arada en çok sivrisinekler böyle yeşilliklerin olduğu yerlerde olur. Dikkat edin arkadaşlar. Köye falan giderseniz bu yazın dikkat edin. Yanınıza sivrisinek ilacı alın. Bu adamın sivrisinek ilacı yok. Elinde böyle tek tek avlamaya çalışıyor bizi ama çok zor, çok. Aha vallahi kafamıza yedik. Kardeşim gel buraya. Hop, ensesinden ısıracağım. Ensesinden ısıracağım bu sefer. Vallahi ense... Arkadaşlar her seferinde tutturuyor ya. Acaba insan olmak nasıl bir his? İnsan olma hissini unuttum. Sivrisinek ola ola. Arkadaşlar çantasından ısırsak mesela. Hop. Aha vallahi arkadaşlar. Yanağından ısırıyorum şu anda. Oh, doldurdum kanları. Tamam, sıkıntı yok. Vursa bile sıkıntı yok. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. İntikam alabiliyormuşuz. Şimdi ben buna bastığımda... He, Robux'luymuş arkadaşlar ya. Her şeyden de Robux alıyorlar. Vallahi sıkıldım ya. Dragon kardeşim buraya gel. Senin o pembe saçlarından ısıracağım şimdi. Aha, bu sefer de bizi yumurtaya çevirdi. Arkadaşlar bu insan çok zorlu çıktı ya. Baksanıza eline ne alıyor ya. Yangın söndürme oğlum, ben yangın mıyım, ben sineğim. Aha, kolundan ısırdım bu sefer, sıkıntı yok. Aha, killed yazdı arkadaşlar. Birisi, bir sinek öldü. Bir sineği komple öldürdü adam. Neyse tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Biz hala hayattayız. Hala hayattaysak bir umut vardır demektir. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben sivrisinekçe mi konuşsam acaba? Vızz. Böyle daha etkili bir şekilde ısırabilirim. Aa harbiden ha, işe yaradı arkadaşlar. Vız dedim ve adamın beyni uyuştu resmen. <laughs> Bütün sivrisinekler adama yapıştı arkadaşlar. Sanırım annesi geldi ve e, çocuğu bilgisayarın başına kaldırdı. <laughs> Kazandık. Arkadaşlar şimdi son bir kere deneyeceğim. Eğer insan olursam videoya devam edeceğiz. İnsan olamazsam video burada bitecek arkadaşlar. Yani yarım saat oldu ya. Bu arada beş yüz doksan param oldu. Ben ne olur ne olmaz şuradan böyle bir şeyler alacağım. Alabiliyor muyum? Alamıyorum. En iyisi e, sivrisinek alayım. Şu sivrisineği alayım arkadaşlar, dursun. Ne olur ne olmaz. Taktım bile. Şimdi haritamızı bir oylayalım. Aha, şu sağ alttakini oylayacağım. Piknik alanı. Hem orada birazcık hamburger falan da vardır. İnsan kanı içmekten sıkıldım. Birazcık hamburger kanı içerim. <laughs> Ama bu sefer beni seçmeleri lazım. Beni seçmeleri lazım. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım, hadi. Arkadaşlar bu sefer de seçilmedim ya. Ben çıkıyorum. Gayet eğlenceli bir videoydu. Eğer bu videoya devam etmemi istiyorsanız... Bir saniye oğlum, ara ekran girdi. Neyse, bir takipçilerime sivrisinek olarak veda edeyim. Eğer böyle videolara devam etmemi istiyorsanız... Vız... Pardon arkadaşlar, konuşmayı unuttum. Eee <laughs> baştan alıyorum. Abone olup yorum yapıp like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Güle güle.